Merhabalar, bu videoda yama aracının kullanımını öğreniyor olacağız. Araçlar panelinde yama aracının üzerine geldiğimiz zaman görüntünün başka bir bölümündeki pikselleri kullanarak seçili alanı değiştirir tanımının yapıldığını görmekteyiz. Tanımında belirtildiği gibi yama aracı fotoğraflarınızda istenmeyen alanları düzeltmek, kusurları gidermek ve görüntüyü daha pürüzsüz hale getirmek için kullanılan etkili bir düzenleme aracıdır. Yama aracının kısa yol tuşu görmüş olduğunuz gibi J tuşudur. Bu araç seçtiğimiz bir alanı başka bir alanla değiştirme prensibiyle çalışır ve özellikle cilt kusurlarını, lekeleri, istenmeyen objeleri veya görüntüdeki bozulmaları düzeltmek için ideal bir araçtır. Yama aracının temel mantığı düzeltilmesi gereken bölgeyi seçip bu bölgeyi örnek alacağımız başka bir bölge ile yama yaparak değiştirmektir. Böylece görüntünün genel yapısını bozmadan doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. Bu aracın kullanımı oldukça basit ve sezgiseldir. Ancak doğru tekniklerle kullanıldığında profesyonel sonuçlar elde etmenizi sağlamaktadır. Hemen sizlere kullanımını göstermek ve örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Yama aracı seçiliyken yukarıdaki menüde mod ayarlarının ve iki farklı seçeneğin belirdiğini görmekteyiz. Birazdan bunların detaylarını öğreniyor olacaksınız. Öncelikle yama modunu normal ve kaynak olarak işaretliyorum. Ardından fotoğrafta görmüş olduğunuz ayakkabıları yama aracı vasıtasıyla yok etmek istiyorum. Bu işlem için yok etmek istediğim alanı mouse ile çevreliyorum. Mouse'un sol klik tuşuna basılı tutarak yapmış olduğum çevirme işleminin ardından görmüş olduğunuz gibi yok etmek istediğim ayakkabılar seçili alan olarak karşımda belirmekte. Bundan sonra yapacağım iş çok basit bir şekilde seçmiş olduğum kaynak noktamı değiştirmek istediğim varış noktamla uyumlu hale getirmek. Bu işlem için mouse'un sol klik tuşuna basılı tutuyorum ve yok etmek istediğim ayakkabıları değiştirmek istediğim çim bölümüne taşıyorum. Mouse'u bıraktığım zaman görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğum alan varış noktamdaki piksellerle yamalanmış oldu. İşlemi kontrol Z ile geri alalım ve tekrar ederek işlemi pekiştirelim. Yama aracı seçili, normal moddayız, kaynak seçeneği işaretli. Ardından yok etmek istediğim alanı mouse ile çevreliyorum. Çevreleme işlemini yaptıktan sonra varış noktama, yani hedef alana taşıma işlemini gerçekleştiriyorum ve otomatik olarak yamalanmış oluyor. İşlemi kontrol Z ile geri alalım. Şimdi sizlere kaynak seçeneğini değil de varış seçeneğini işaretlersek ne olacağını göstermek istiyorum. Normal moddayız. Destination yani varış seçeneği işaretli. Aynı işlemi tekrar gerçekleştirelim. Ayakkabıları seçiyoruz. Ardından seçmiş olduğumuz alanı başka bir bölgeye taşımaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabılar kopyalanmış oldu. Bunun sebebi yama aracında Destination seçeneği işaretliyken yamalama işlemi kaynak bölümden varış bölümüne olacak şekilde gerçekleştirilmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Yani kontrol Z ile işlemi geri alalım. Eğer ki biz yama aracının Destination seçeneğini işaretlediysek bu ayakkabıları yok edebilmek için ayakkabıları seçtikten sonra onları Varış noktasına taşımaktan ziyade varış noktasını seçtikten sonra onu ayakkabının üzerine taşımamız gerekir. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle hedef noktamı seçiyorum. Yani ayakkabıların olduğu bölümü çime dönüştürmek istiyorum. Dolayısıyla benim hedefim yamalamak istediğim alanı çim yapmak. Dolayısıyla hedefimi seçiyorum öncelikle. Daha sonra basılı tutarak onu ayakkabının üzerine getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir seçim gerçekleştirdiğim için istediğim sonucu alamadım. kontrol Z ile işlemi geri alalım. Daha büyük bir hedef alanını işaretleyelim. Bizim hedefimiz ayakkabıları çim ile yamalamak. Dolayısıyla çimi seçtikten sonra ayakkabıların üzerine getiriyorum. Bıraktığım zaman ayakkabılar yok edilmiş oluyor. Çok basit bir şekilde yama aracının Source ve Destination özelliklerinin ne işe yaradığını bu şekilde anlatmış olduk. Yani yama aracı seçiliyken normal moddaysak kaynak seçeneğini işaretlersek yamalama seçimden hedefe gerçekleşecekken görmüş olduğunuz gibi seçimden hedefe gerçekleşiyor. Ancak varış seçeneği işaretli ise varıştan seçime gerçekleşmiş oluyor. Hedef alandan yama yapacağımız alana gerçekleşmiş oluyor. Aynı şekilde bu kütüğü yok etmek istiyoruz. Kaynak modundayız. Ne yapacağız? Kaynak modunda olduğumuz için önce kaynağı seçeceğiz. Bizim yok etmek istediğimiz kaynak alan burası. Burayı seçiyoruz. Ardından bunu çimin üzerine getiriyoruz ve hedef alana benzer şekilde yamalanmış oluyor. İşlemi geri alalım. Destination modunu seçiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Önce çimi seçiyoruz. Ardından çimi ilgili kütüğün üzerine getiriyoruz. Bıraktığımız zaman yok edilmiş oluyor. Yani birbirinin zıttı bir şekilde çalışan iki özellik. Yama modunda normalin yanı sıra bir de içeriğe uygun yamalama modu var. İçeriğe uygun yamalama modu keskin kenarlı işlemlerde özellikle belli olabiliyor. Bu çalışmamız üzerinde içeriğe uygun modla da çalışma yapsak istediğimiz sonucu alacağız. Normal modla da çalışma yapsak istediğimiz sonucu alıyor olacağız. Dolayısıyla içeriğe uygun yama modunu birazdan gösteriyor olacağım. Bu çalışma üzerinde göstermem çok uygun düşmeyecek. Bir diğer resmimize geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu resmimizde üç adet hayvanın çimler üzerinde yattığını görüyoruz. Örneğin hayvanlardan en sağdakini yok etmek istiyorum. Normal moddayız. Bir seçim alanını gerçekleştiriyorum. Çimleri de kapsayan, havayı da kapsayan bir ortalama seçimi gerçekleştirmiş oldum. Kaynak moddayım. Dolayısıyla seçtiğim alanı hedeflediğim alana doğru sürükleyeceğim. Seçtiğim alanı hedeflediğim alana doğru sürüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi hayvanı yok etmiş oldum. Kontrol sıfır yapalım, uzaktan bakalım. Gayet güzel bir şekilde yamalamış oldum. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Kontrol artı ile yakınlaşalım. Space ile ekranı kaydıralım. Kontrol artı ile yakınlaşalım. Space ile ekranı kaydıralım. Çok fazla yakınlaştık. Kontrol eksi yapalım. Biraz uzaklaşalım. Kaynak moduyla değil de varış moduyla seçersek de bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Önce hedeflediğimiz alanı seçmemiz, ardından bunu kaynağımızın üzerine getirmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi iki seçenekle de istediğimiz sonucu elde edebiliyoruz. Photoshop'un bir aracının birden fazla seçeneğinin olması, birden fazla modunun olması aslında şu anlama geliyor. Çalışmalarda istediğimiz sonucu elde edebilmek için bu seçeneklerin, bu modların her birini uygulamamız gerekiyor. Hangisiyle daha iyi bir sonuç alabilirsek o mod ile devam etmemiz veya özellikle o proje üzerinde o modun daha etkili olduğunu belirtmemiz daha doğru olacaktır. Yani yama aracını seçtiğimiz zaman normal mod çok iyidir, İçeriğe uygun yama modu çok iyidir, normal modun source özelliğini seçmeliyiz veya destination özelliğini seçmeliyiz diye net bir şey söylememiz mümkün değil. Çalışmadan çalışmaya, projeden projeye bu değişiklik gösterecektir. Aynı şekilde bir diğer hayvanı daha yok edelim. Kontrol artı yaparak yaklaşalım. Space ile kaydırma işlemini gerçekleştirelim. Hayvanı seçiyoruz. Sola doğru kaydırıyoruz. Yok etme işlemini gerçekleştirdik. Aynı işlemi bir de içeriğe uygun yama moduyla yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Seçimi gerçekleştiriyoruz. Sola doğru kaydırıyoruz. İçeriğe uygun yama moduyla sanki biraz daha iyi bir sonuç aldık. Bu bulutların burada da devamının olduğuna yönelik bir yapay zeka ile üretilmiş bir içeriğe uygun yamalama gerçekleşmiş gibi geldi bana. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Aynı işlemi normal modun Destination seçeneğiyle gerçekleştirelim. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle hedef alanı seçelim. Daha sonra hayvanın üzerine getirelim. Biraz küçük olduğu için işlem gerçekleşmedi. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Seçimi biraz daha büyük yapalım. Özellikle şu bölümde istediğimiz sonucu alamadığımızı belirtebilirim. Piksel geçişinde sıkıntı gerçekleşti. Görmüş olduğunuz gibi yama aracının normal modunun destination özelliğinde sonuç biraz daha kötü oldu. Demek ki neymiş? Bu hayvanı seçerken diğer modlar, diğer seçenekler biraz daha etkili olabiliyormuş. Dediğim gibi tek bir seçenek çok iyidir diye bir genel kanıda bulunamayız. Kontrol sıfır diyelim. Bir diğer çalışmamıza geçelim. Yama moduyla bu çerçeveyi buradan kaldırmak istiyoruz. Normal moddayız. Kaynak seçeneği işaretli. Genel bir seçim alanı oluşturuyorum. Yapmış olduğum seçimi hedef noktama taşıyorum. Saçma sapan bir sonuçla karşılaşıyorum. Normalde böyle bir sonuç gerçekleşmemesi gerekiyor. Kontrol Z diyelim. İşlemi geri alalım. Yama aracının normal modunun kaynak özelliğinde çok saçma bir sonuç aldık. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Destination seçeneğini seçelim. Bir de onun üzerinden deneme gerçekleştirelim. Şöyle büyük bir seçim gerçekleştirip üzerine koyalım. Ancak yeterli büyüklükte işaretlemedik. İptal edelim bunu. Kontrol Z diyelim. Biraz daha büyük bir alanı işaretleyelim.
Bu işaretlediğimiz alanı hedefimizin üzerine getirip bırakalım. Yine istediğimiz sonucu alamadık. Kontrol Z diyelim. Seçimi kaldıralım. Normal mod bu proje için istediğimiz sonucu vermiyor. İçeriye uygun yama modunu seçelim. İçeriye uygun yama modunu seçtikten sonra yok etmek istediğimiz alanı işaretleyelim. Umuyoruz ki içeriye uygun yama modu daha iyi bir sonuç verecektir. Sol tarafa doğru kaydırıp bıraktığımızda görmüş olduğunuz gibi bu proje için içeriye uygun dolgu modunun daha efektif olduğunu söyleyebiliyoruz. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Yama aracıyla bu proje üzerinde normal modda istediğimiz sonucu alamıyorken içeriye uygun yama modunda istediğimiz sonucu alabiliyoruz. İşte bu da birden fazla modun var olmasının nedenini bize açıklıyor. Dediğim gibi her çalışmanızda hangi aracın hangi modu, hangi özelliği daha efektifse onu kullanmanız gerekir. Bunu da deneme yanılma yaparak öğrenebilirsiniz. Yama aracını kullanmaya başladığınız zaman modlarıyla teker teker deneme gerçekleştirin. En iyi sonucu görüyor olacaksınız. Bir diğer resmimize geçelim. Burada bir evin duvarını görüyoruz. Örneğin duvardaki şu bölümü kaldırmak istiyorum. Normal modu seçelim. Kaldırmak istediğim alanı işaretliyorum. Sağ tarafa doğru kaydırdığım zaman çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorum. Mesela şu kapının tokmağını kaldırmak istiyorum. Kontrol artı yaparak yaklaşalım. Space tuşuna basılı tutarak ekranı kaydıralım. Kontrol artı yaparak yaklaşalım. Şimdi normal moddayız. Tokmağı seçiyorum. Sola sağa kaydırırsam zaten çok saçma bir sonuç alacağım. Yukarı aşağı kaydırarak genel hattı korumaya çalışayım. Oldu gibi ama bu çalışmayı kaynak değil de hedef bazlı deneyelim. Hedeflediğimiz alanı şöyle bir işaretleyelim. Aslında biraz daha büyük bir işaretleme gerçekleştirelim. Şimdi bunu hiç kaydırmadan aşağı doğru sürüklemeye çalışalım. Bıraktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi çok daha iyi bir sonuç almış olduk. Yani source seçeneği değil de destination seçeneği bu proje üzerinde bu tokmak bölümünün kaldırılması noktasında bize daha faydalı oldu. Bunu da nasıl görmüş olduk? Deneme yanılmayla görmüş olduk. Kontrol sıfır diyelim. Uzaktan baktığımızda da iyi bir sonuç aldığımızı söyleyebiliriz. Şu bölümü kaldıralım. Bu bölümü de içeriye uygun yamalama moduyla kaldırmaya çalışalım. Seçimi gerçekleştiriyoruz. Sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Bıraktığım zaman gayet güzel bir şekilde içeriye uygun bir yamalama yapılmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde yama aracından bahsetmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi çok kullanışlı ve eğlenceli bir araç. Dediğim gibi yama modunu normal olarak da içeriye uygun olarak da kaynak özelliğiyle de destination özelliğiyle de kullanıp denemenizi istiyorum. Proje bazlı harika sonuçlar elde edeceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğitici ve öğretici bir video olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler.